Bugünün özel konuğu Gökhan Abdik bizlerle. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, selam. Nasılsın?
Abi öncelikle iyiyim. Bizi kırmayıp geldiğin için de çok teşekkür ederim.
Ben de çağırdığınız için çok teşekkür ederim. Heyecanlandım. Hani hep derler ya buraya geldim çok zor diye. Hakikaten öyle şu an. Bak yanımda Müjdat otursa heyecanlanmazdım.
O zaman Müjdat abi alalım demişim. Müjdat abi oturmuş orada. Abi evet, bugün zorlu bir tablo. Sana özel hazırlanmış olabilir mi?
Yok, bilemem.
İstersen başlayalım. Yolda görelim abi onu.
Tamam, başlıyorum. Manchester United, Fiorentina, Amrabat. Güzel başladım. Net.
Valencia, Arjantin. Değişik bir strateji yapacağım. Banega.
Aa, Bayern Münih Liverpool varmış ya. Hiç söylemiyorsun.
Senin adam.
Evet. <laughs> Kalitenin adresi yazalım lütfen.
Orkestra şefi.
Virtüöz. Thiago Alcantara.
Bayern Münih, Arjantin. Abi çok eskilere götürüyorum seni. Demichelis.
Ben şimdi Arjantin Fiorentina'yı nereden bileceğim?
Ben onu biliyorum. Abi şöyle bir ipucu vereyim aslında sana. Çok efsane bir forvet.
Arjantin Fiorentina. Batistuta.
Liverpool, Fiorentina, Chiesa.
Yani Chiesa'yı eğer Liverpool'u sayarsak Chiesa.
Buradan sitem, Arne Slot'a bir sitem mi var?
Arne Slot'a çok sistemliyim. Bayern Münih Manchester United, bir Alman efsanesi Bastian Schweinsteiger.
En sevdiğim futbolculardandır. Şimdi beni sıkıştırdın abi. Abi ben senin Valencia Liverpool'u kolay tahmin edebileceğini düşünmüyorum. O yüzden Valencia Manchester United, Juan Mata. Mata'ya da çok çok selamlar. Abi şu anda sen handikaplısın. Bilemezsen bir anda işin rengi değişebilir.
Moreno.
Abi Moreno yokmuş. Şimdi benim vereceğim ismi duyduktan sonra biraz üzüleceksin. Valencia Liverpool, Djibril Cissé. Yokmuş.
Bak benim tahmin bunun tahminden iyiydi. Djibril Cissé ne abi?
Hangimizin tahmini daha iyiydi? Lütfen <laughs> yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir ipucu alalım.
Son kalan boşluğumuza uyan bir sürü futbolcu var. Ama bizim aradığımız isim ikonik bir forvet. Ama bu ikonik forvetliği bu iki kulüpte de değil. Başka bir İspanyol kulübü için ikonik bir forvet.
Abi bu acıya bir son veriyorum.
Buldun mu?
Valencia Liverpool, Fernando Morientes. Sever miydin?
Severdim ama oturmadı bende. <laughs>
Gökhan abiyle şöyle bir anımız var. Kendisi seri atışlarda yarışırken orada da aradığı isim Mendieta'ydı. Mendieta isminden yaklaşık kaç saat sonra abi?
Mendieta dedikten sonra eve gittim. 2-3 saat sonra röportaj yaptım Mendieta'yla. Ama Mendieta'yla röportaj yapacağımı Mendieta cevabını verdiğimde bilmiyordum.
Bilmiyorum.
Çıktım sizden, eve giderken arandım. Röportaj var. O hafta El Clasico vardı galiba ya da bir büyük bir maç vardı. Dediler ki Mendieta röportajı yapacaksın. Ben de bana şaka yapılıyor zannettim. Abi gittim eve, Mendieta Zoom'da. Ve birazdan Morientes'le kısa bir oyun.
Birazdan. Abi gerçekten ağzına sağlık. Bence çok çekişmeliydi.
Senin de. Tebrikler.
Abi ben tebrik ederim seni ve teşekkür de ederim tekrardan geldiğin için.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Bir gün Sports QR De Marke ne zaman oynuyoruz VS?
Ne zaman istersen. Güçlü bir rakiple çıkacağız karşınıza.
Öyle mi? Tamam, biz de o...
<laughs> Ben çıkmayacağım, o kesin.
<laughs> Sizler de Sports QR hesabını takip edebilirsiniz. Orada da çok güzel içerikler ve oyunlar bizleri bekliyor. Abi birkaç oyun verin de bir şey yapalım.
Bekliyoruz Sports QR'a vereceğiz.
Birkaç oyun değişelim. Değiş tokuş yapalım.
Aynen. Change yapacağız.
Bizleri takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.